Merhaba dostlar, bugün sizinle şapka figürü yapacağız. Bu şapka figürünü taçlarda veya e, çıt çıt tokalarda, klips tokalarda kullanabilirsiniz. Şapkaları çok seviyorsunuz. Ben de bu yüzden bir de farklı bir çeşit daha şapka yapmayı düşündüm. Bu videomuzda da onu paylaşacağım. Ben pembe renkle öreceğim. İstediğiniz renkle çocuğunuzun kıyafetine göre örebilirsiniz. Şunu da söyleyeyim başlamadan önce, eğer kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız yeni yüklediğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlar da beni motive ediyor açıkçası. Şimdi şöyle hemen bir sihirli halka oluşturuyoruz. Sabitleyip parmağımdan çıkartıyorum. Sihirli halkanın arasına, arasından geçiriyorum. İkisini birlikte çıkartarak e, sık iğne yapıyorum. İkisini birlikte çıkartıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptıktan sonra iyice sıkıladım. İlk yaptığım sık iğneden kaydırmamı yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi her birisine ikişer tane yapacağım. iki, üç, şu ipimizi de alttan yürütelim biraz. dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Annem su.
dokuz, on, on bir, on iki. Evet, on iki tane yaptıktan sonra hemen şuradan kaydırmamızı yapıyoruz. İkinci sıramız da bitti. Bir üst sıraya geçiyoruz. Zincirle geçiyorum. Bir tane tek, bir tane çift yapıyoruz. Burada da altı tane artırma yapacağız. on sekiz tane sık iğneye çıkacak. Evet, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift.
Şapkalı tacım vardı. Şapkalı farklı e, çıt çıt tokalar da var. Açıklama kısmına onları da eklerim. Onları da bakmak isterseniz oradan linke tıklayarak bakabilirsiniz. Şimdi diğer sıraya geçiyorum. İki tane tek yaptım. Bir tane çift yapıyorum. Bu sırayı iki tek bir çiftle, diğer sırayı da üç tek bir çiftle yapacağım. E, iki sırayı örüp geliyorum ben. Şimdi iki sırayı ördüm. Diğer sıraya geçiyorum. Dört tane tek yapıyorum. iki, üç, dört. Sonra çift yapıyorum. beş, altı. Birlikte sayalım. Sayısını görmeniz için bu sırayı birlikte öreceğiz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki aynı yuvaya. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz aynı yuvaya. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört aynı yuvaya. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz aynı yuvaya. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı aynı yuvaya. Şöyle kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı sıramız oldu. Bundan sonra beş sıra, sanırım beş sıra örerim. Ee, sonunda söylerim. Her birisine tek tek öreceğiz. Artırma azaltma yapmadan. Evet, şimdi bunun toplam kaç sıra olduğunu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir sıramız oldu toplamda. Zaten normalde ortamız bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra artırmalı kısım vardı. beş sırada artırmadan her birisine teker teker yaptım. Bu şekilde oluşturduk. Bu parçadan artırma kısmı olan kısmı örüyoruz sadece. Yani artırma yaptığımız tarafı altı sıramıza bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sırayı ördüm ben. Aynısını hazırladım. Bunun ortası gibi ilk altı sıralar aynı. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Şöyle iki tane lobumuz vardı. Bu lobların arka tarafta olanına batırıyoruz. Tek lobu alıyoruz. Evet. Her bir loba ikişer tane yapıyoruz. Tek lobu alıyoruz. İkişer tane yapıyoruz. Şimdi şöyle olacak. Şurada kalan kısım.
Bakın buradaki loblarımızdan, e, bu üst tarafını getireceğiz. Bunların ikisini birlikte tutturacağımız kısım olacak. O yüzden sadece burada arka taraftan, yani kendimizden tarafta olmayan lobları alarak her birisine ikişer tane sık iğne yaparak devam ediyoruz. Şimdi şapkamızın fırfır kısmına geleceğiz. Bunu şöyle şuraya getirdiğimizde şu alttan fırfır kısmımız da görünecek birbirine diktiğimizde. Ee, evet, şimdi bunları her birisine ikişer tane yaparak ben bu sırayı tamamlayıp geleyim. Çünkü burada bayağı bir sık iğne adedi fazlalaşıyor. O yüzden uzun sürüyor. Videomuz uzamasın. Sıramı tamamladım. otuz altı tane sık iğnemiz yetmiş iki tane sık iğneye çıktı. Şimdi iki lobları birden alarak devam ediyoruz. Artık ilkine tek yaptım. İkincisine iki tane. Yani bir tane tek sık iğne, diğer e, yuvamıza iki tane. Bir tek bir çift olarak bu sıramızı tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi volanlanmaya başladı. Şu alt kısımdaki ipliğimizi keselim. Evet, ikinci sıramız da bitti kenar kısımdan. Şimdi bir tane zincir çektim. Tekrar bir, iki, iki tane tek örüyorum, bir tane çift örüyorum. Bir, iki tek, bir çift. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Şimdi şöyle son sıradan sadece şu kadar kaldı. Son sırayı burada göstereceğim. Ondan sonrasında da dikmeyi yapalım. Hani videoyu kesmeyeyim dedim. İki tane zincir çekiyoruz. Hemen dibindeki yuvaya batırıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Hemen dibindekine batırıyoruz. Bu şekilde ördüm. İsterseniz siz tek zincir çekerek de yapabilirsiniz. Kenarına fırfırlı görünmesi için. Ben birazcık daha fırfırının fazla görünmesini istediğim için iki zincir çekerek yaptım. Evet, bu şekilde sıramızı bitirince artık dikiş kısmına geleceğiz. İki parçayı birbirine dikeceğiz. Evet, şimdi kaydırmamızı yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Şimdi ben buradan uzun çekeceğim ve e, kısımdan iç kısma getireceğim ipimi. Dikişimi yapacağım. İğnemizi takalım.
Evet, şimdi burada bıraktığımız lobumuza gelinceye kadar şöyle geçiriyoruz. Evet, şuradan. Şimdi bunu aldık. Başlangıç kısmını getiriyorum yine. Buradan da tek lop alıyorum. Buradan da tek lop alacağım. Bu şekilde birbirine tutturacağım. Sayı olarak birbirine eşitler zaten. Şu pırpırları takılıyor. Onlara dikkat ederek dikerseniz daha rahat bir şekilde bitirirsiniz. Sona yaklaştığımız zaman da içerisine elyaf dolduracağız. Bunu lastik tokaya uygulayabilirsiniz. Normalde şu alt kısmından tutturarak gidiyorum lastik tokayı ama sonradan da ekleme de yapabilirsiniz. Şimdi ben de bunu lastik tokaya yapmayı düşünüyorum. Hani klips tokaya falan yapılı, yaparsanız diye. O yüzden o şekilde gösterdim. Ama şimdi de nasıl dikeceğimi lastik tokaya gösteririm. Şimdi bu kısmı birazcık uzun sürüyor. O yüzden bunu bitirip geliyorum. Evet, bu kısmın dikişini bitirdim. Lastik tokamı da getirdim. Şöyle iç kısma geçiyorum ve ortaya geliyorum. Buraya lastik kısmı, lastik tokamı dikeceğim. E, klips tokayı yaptığınızda klips tokayı kaplayıp bu kısmı yapıştırıyorsunuz. Direkt orta kısmın tam şu, e, şu kısma gelecektir zaten. Şimdi şöyle lastik tokadan geçiriyorum. Benim klips tokam olmadığı için e, klips tokaya yerleştirmiyorum. Şimdi şu kısımdan dikerek şapkamızı yerleştiriyoruz. Ee, çok güzel fırfırlı kenarları bir toka oluyor. Yani saçta duruşu da çok güzel. İsterseniz kenar kısmını incilerle, mesela şu kısmı incilerle süsleyerek de yapabilirsiniz. Örerken ipinize geçirirsiniz incileri. Orada teker teker kenarında inciler kullanabilirsiniz. Veya dikebilirsiniz de.
Evet, şimdi bu kısımdan şöyle sıkılayalım. Birkaç tane düğüm atalım. Evet, şimdi şöyle çıkartıyoruz. Evet. Tokamız hazır dostlar, bu şekilde. Çok güzel kıvrımlı bir toka. Ee, bunun üzerinde farklı süslemeler yapmayacağım. Ee, çünkü kıvrımları çok daha fazla bir toka yaptım. O yüzden bu şekilde dediğim gibi ama inciler veya boncuklar dikebilirsiniz kenar kısmına. Evet dostlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.